Dağlara, kalk gidelim dağlara.
Kalk gidelim dağlara, kalk gidelim dağlara.
Dağlar olsun yurdumuz, dağlar olsun yurdumuz.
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 Olsun kiremidimiz, olsun kiremidimiz.
Olsun kiremidimiz, olsun kiremidimiz.
Olsun kiremidimiz, olsun kiremidimiz.
Olsun kiremidimiz, olsun kiremidimiz.
Kiremitten su damlar, kiremitten su damlar.
Kiremitten su damlar, kiremitten su damlar.
Kiremitten su damlar, kiremitten su damlar.
Dön yerde dön yerde.
Kiremitten su damlar, kiremitten su damlar.
Gürgen yapraklarıyla, gürgen yapraklarıyla.
Mehmet yerde dön lan, yerde dön.
Gürgen yapraklarıyla, gürgen yapraklarıyla.
Gürgen yapraklarıyla, gürgen yapraklarıyla.
Gürgen yapraklarıyla, gürgen yapraklarıyla.
Bir gözlerin adamlar, bir gözlerin adamlar, bir gözlerin
Adamlar, bir gözlerin adamlar,
bir gözlerin adamlar, bir gözlerin adamlar,
bir gözlerin adamlar, bir gözlerin adamlar.
Bir kız bana çok uydu, bir yar bana çok uydu.
Bir kız bana çok muydu, bir yar bana çok muydu?
Bir kız bana çok uydu, bir yar bana çok uydu.
Bir kız bana çok muydu, bir yar bana çok muydu?
Zıplayın zıplayın.
Köyümüzde yok muydu, mahallemizde yok muydu?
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 Köyünüzü yıkarım, mahallenizi yıkarım.
Köyünüzü yıkarım, mahallenizi yıkarım.
Köyünüzü yıkarım, mahallenizi yıkarım.
Köyünüzü yıkarım, mahallenizi yıkarım.
Ayağıma bassın lan.
Beyler bak ciddi mi? Abi ne gecesinde biz bunu oynayalım ya.
O zaman
Oynamıyoruz ya.
Abi sürekli oynuyoruz. Bastım abi sen. Bastım.
Çekme ya. Ayıp ayıp. Ayıp ayıp çekme.
Evimde
Ben durdum indim de
Nerede durdum?
Come on baby.
Grup var grup o. Hey sexy lady.
Anahtarlar çakmakta neler öyle yerler.
Düşüyor düşüyor.
Hocam nasılsın? Gel hemen halaya gir.
Ne yapıyorsun? Parti mi veriyorsunuz?
Abi ne yapıyorsun?
Hadi hadi beyler hey.
Kalk lan.
Şeref abi gel.
Yok ya ben yok yok ben vallahi tövbeler, tövbelerim olsun.
Gel oyna gel. Ya gel şuraya ya. Bir kere. Bir kere.
Tövbelerim olsun.
Bir kere.
Tepelerim olsun.
Bir kere. Bir kere.
Hadi hadi.
Abi güldürmeyin bari karnım ağrıyor ya.
YouTube'da yayınlayacağız. YouTube'da. YouTube'da.
Hadi abi gel. Tövbelerim olsun bak sen.
D J şu. Ama sen
Hadi.
Hadi hadi.
şeyin oraya geç. Hadi.
Hadi hadi Şeref söylüyor, biz alıyoruz.
Onlar söylüyor karşında.
Ayak uydurun, ayak uydurun, ayak uydurun.
Bak şu sandalyeler Hasan.
Hadi
Bekleyin bekleyin bekleyin. Bekleyin bekleyin.
Hadi boş dönmeyin. Türkü.
Hadi iki dön.
Kaleden kaleye şahin uçurdum, şahin uçurdum.
Kale.
Kaleden kaleye şahin uçurdum, şahin uçurdum.